Toplamları doksan derece olan iki açıya tümler açı, toplamları yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açı denir. Şimdi açıya biz A dersek bu açının tümleri nedir? Şimdi iki açı var, toplamları doksan derece. E birine A dediğimizde o zaman toplamları doksan olduğu için doksandan A'yı çıkarırsam diğer açıyı bulmuş, bulmuş olmaz mıyım? Bakın A ile doksan eksi A'yı topladığımda artı A eksi A gider, doksan olur. Sağlamasını da yaptık. Peki açı A ise bütünleri nedir? Aynı mantıkla iki açı var, toplamları yüz seksen. yüz seksenden birini çıkaracağım ki diğerini bulayım. O zaman açı A ise bütünleri ne olacaktır? yüz seksen eksi A olacaktır. Burada bakın şuna dikkat edelim. Bütünleri, bir açının bütünleri tümlerinden doksan fazla oldu. Yani tümlerine doksan eklediğim zaman açının bütünlerini bulmuş oluyorum. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı aslında. Özellikle bu soruyu çözerken bize çok yardımcı olacak. Şöyle ki tümlerinin ölçüsü x, bütünlerinin ölçüsü y ise işte x bölü y on bir bölü yirmi altı demiş. O zaman ben tümlerine on bir a dersem açının bütünleri yirmi altı a olacak. yirmi altı a olacaktır. Ve ben biliyorum ki tümleri, tümlerine doksan eklediğim zaman bütünleri oluyor. Bu ne demek? Bütünleri eksi tümleri doksan derece demek. Yani yirmi altı a eksi on bir a doksan derece olacak. Buradan on beş a eşittir doksan derecedir ve a altı derece olarak bulunur. A yerine altı yazdığım zaman dolayısıyla on bir a açının tümleriydi. Yani tümleri altmış altı olan, altmış altı derece olan açıyı arıyorum. E zaten buna, bunu doksana tamamladığım zaman doksan eksi altmış altı ne yapar? yirmi dört derece yapar. Yani açımız yirmi dört derece olarak bulunmuş olur.